Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün yeni bir tarifle karşınızdayım. Bakar mısınız güzelliğe? Puf puf kabaran harika bir poaça tarifi vereceğim arkadaşlar. Gerçekten muhteşem. Dilerseniz bekletmeden tarife geçelim. Evet, karıştırma kabımın içerisine 1,5 su bardağı süt ilavesi yaptım. 1 su bardağı da su ilavesi yaptım. Bir paket kuru maya ekledim arkadaşlar. Bir yemek kaşığı, 1,5 yemek kaşığı da şeker ilavesi yaptıktan sonra bir şişe maden suyunu boşaltıyorum ve şöyle güzel bir karıştırıyorum. Mayamın aktifleşmesini sağlıyorum bu sırada. Ve bir adet yumurtamın akını içerisine katıyorum. Sarısını üzeri için ayırıyorum arkadaşlar. Bir su bardağından bir parmak eksik olacak şekilde sıvı yağımı da ekledikten sonra şöyle tekrar bir tatlı kaşığı da tuz ilavesi yapıyorum. Güzelce bir sıvı karışımlarımı karıştırıp içerisine unumu ilave ediyorum. Şöyle güzel özlü bir hamur elde edeceğiz arkadaşlar. Kıvamı güzel olacak. Güzel yoğrulacak. Evet, önce kaşıkla ben şöyle bir karıştırarak yoğuruyorum. Evet, kaşıkla toparladıktan sonra hamurumu elimle biraz yoğurduktan sonra tezgahıma alıyorum. Şöyle güzel ovalayarak bir hamur yoğuruyoruz arkadaşlar. Benim gibi tezgahta yoğurmayı seviyorsanız siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Çünkü hamuru hissederek yoğurması güzel oluyor. Bu şekilde güzelce yoğurduktan sonra tekrar kabıma alıyorum. Mayalanması için üzerine poşetini kapatıp bir yarım saat 40 dakika kadar mayalanmaya bırakıyorum. Evet, ben de peynirini hazırladım arkadaşlar. Bir dilim beyaz peyniri ezdim. İçerisine maydanoz doğradım. Hazırladım arkadaşlar. Kelepçeli kalıbımın içerisine de kağıdımı, yağlı kağıdımı serdim. Onu da hazırladım ve bu sırada bakar mısınız hamurum çok güzel kabarmış. Şöyle bir havasını indiriyorum. Tekrar hamurumu tezgahıma biraz un serptikten sonra tezgahıma alıyorum. Hamurun havası geçene kadar bir tur şöyle bir yoğuruyorum tekrardan. Evet. Şeklini düzelttikten sonra şöyle kesme apartımla kesiyorum arkadaşlar.
Bezelerimi alıyorum. Hepsini eşit şekilde bezelere ayırdıktan sonra yapma işlemine geçiyorum. Evet, bir oklava yardımıyla şöyle çok ince olmayacak, çok da kalın olmayacak. Bezelerimiz çok büyük değil arkadaşlar. Kabardığı için biraz büyük gözüküyor olabilir. Mandalina kadar bezelerimiz olacak. Bu kadar açtıktan sonra kesme aparatıyla böyle çizikler atıyorum, kesiyorum arkadaşlar. Uç kısmına da peynirimi ilave ediyorum. Şöyle güzelce rulo yaparak sarıyoruz. Kelepçeli kalıbımın içerisine yağlı kağıt sermiştim dediğim gibi arkadaşlar. Bir sıra üstü oraya diziyorum. Tekrar açıyorum. Evet, ince şeritler halinde kesiyorum. Gerçekten görüntüsü, lezzeti muhteşem bir poaça tarifi. Çok basit, çok kolay, herkesin yapabileceği bir poaça tarifi arkadaşlar. Evet, bu tarifi herkesin yapmasını ısrarla tavsiye ediyorum arkadaşlar. Günlerinizde, toplantılarınızda masanızı süsleyecek harika bir tarif. Bakın ben bu şekilde güzelce tepsime, kelepçeli kalıbıma yerleştirdim. Üzerine tekrar poşetle örtüyorum. Mayalandırıyorum arkadaşlar birazcık. 15-20 dakika kadar mayalandıktan sonra üzerine ayırmış olduğum yumurta sarısını sürüyorum. Bu arada fırınımı 180 dereceye ayarladım arkadaşlar. Isınmış fırına süreceğiz. Böyle üzeri nar gibi kızarana kadar pişireceğiz arkadaşlar. İlk etapta 180 derecede pişirdim ben. Sonra ayarını birazcık düşürdüm 150 dereceye. Biraz da öyle pişirdim arkadaşlar. Evet, güzelce yumurta sarısını hafifçe hamurumuzun mayasını söndürmeden sürüyoruz. Evet, fırınıma gönderiyorum. Evet, bakar mısınız? Nasıl güzel kabarmış, nar gibi kızarmış. Gerçekten muhteşem bir görüntüsü var arkadaşlar. Bugünlük de bir tarifin sonuna geldik arkadaşlar. Şöyle size yakından da göstereyim. Dokusu yumuşacık, harika bir poaça tarifi.
Evet, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni tariflerde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.